Bu sürede yapmış olduğumuz o astarla alakalı yine kullanıcı müşterilere bilgi vermek babında N yetmiş bir üç çocuk sağlığı belgelerinden tutun U V testlerine kadar hepsini T S adı altında almış bulunmaktayız.
Onu sormayı unuttum. Çok iyi söyledin. Yani bu e, sağlık konusundaki testleri hep yaptırıp aldınız değil mi?
Evet, T S'den onaylı.
Evet.
Yani bu ürün eğer yani kullanıcı birazcık dinlerse ya da yani yanlış bir şey söylemekten tenzih ediyorum.
Uygulamanın nasıl yapıldığı.
Birazcık vizyon sahibiyse kullanacak firmaya çok şey katacak. Mesela ben şunu biliyorum ve görüyorum. İstanbul'a yirmi dört saat yetmiyor. Çünkü zaman çok hızlı akıyor burada.
Evet. Evet.
Yapacağın işi bitiremiyorsun.
Evet.
Şimdi bu üründe siz boyacı olduğunuz için daha iyi biliyorsunuz. Mesela X bir sistemdeki attığınız astarı kışın bir gün, yazın sekiz saat minimum bekliyorsunuz. Pişsin, olsun ve diğer işleme geçeyim diye.
Evet, evet, aynen. Kısa sürede zaten e, yaptığın zaman farklı sonuçlar elde ediyorsun. Sana geri geliyor.
E şimdi bizim ürünü uyguladığında bu prosesi biz sekiz saat, yani yazın altı saat, yedi saat, kışın yani yirmi iki saat öne çekiyoruz. Yani bu bir kere şu anda hani üründen ziyade işçilik çok pahalı ülkemizde biliyorsunuz.
Evet, maalesef.
Pahalı olması da normal, yaşam çok zor. Hayat şartları çok zor.
Yaşamsal şartlar zor.
İnsanların geçinebilmesi için de işçilik haliyle pahalı, normal. E, bu işçilik babında da zaman devreye giriyor. E, bu zamanı öne çektiğin zaman işçiliği otomatikman düşürmüş oluyoruz. E, sağlık açısından onlara inşallah bir şey kattığımızı düşünüyoruz.